Şimdi sırada standart sorular ve çözümleri var. Kesir problemleriyle ilgili. İlk sorumuz neymiş bir görelim. 36 sayısının 2 bölü 3'ü 1 bölü 4'ünden kaç fazladır diye sormuş. Yani 36'nın 2 bölü 3'ünü bulacağız. 36'nın 2 bölü 3'ü şuydu. Bak buraya. 36 2 bölü 3'e çarptık. Ne oldu? 36 3'e böldüm 12. 12 2'ye çarptım 24. Bu bir parça. Sonra 36'nın 1 bölü 4'ü diyor. 1 bölü 4'ünü de bulalım. O da nedir? 36'yı 4'e böldüğümüz zaman o da ne oldu? 9 oldu. İşte 24 9'dan kaç fazladır dediği için ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Cevabımız ne geliyor? 15 geliyor. Çok rahat bir soruydu gerçekten. Evet, diğer soruya bakalım. Şimdi burada ne diyor? Değeri 3 bölü 5 olan bir kesrin pay ve paydasına 1 eklenirse yeni kesrin değeri 8 bölü 13 oluyor diyor. Şimdi değeri 3 bölü 5 olan kesir sadece 3 bölü 5 değildir. 6 bölü 10 da olabilir, 9 bölü 15 olabilir. Yani genişletebilirsiniz. Genişlediği zaman mesela bunun 10 ile çarpıldığını düşün. 30, burasını da 10 ile çarptın 50. 30 bölü 50 kesri de aslında değer olarak 3 bölü 5'e eşittir. O anlamda ne yapıyoruz? Daha genel bir ifade yapıyoruz. Diyoruz ki biz bu kesri tam olarak bilmiyoruz. O yüzden yukarısı 3'ün katı, aşağısı da kesinlikle 5'in katı deyip bunu alıyoruz. Sonra pay ve paydasına 1 ekleniyor. Yani yukarısı 3x artı 1, aşağısı 5x artı 1 oldu. Ve bunun değeri 8 bölü 13'tür diyor. Çarpım çarpımı yaptığımız zaman 39x artı 13, yani burayla burayı çarptık. Dağıtarak. Sonra burayla burayı çarptık. O da 40x artı 8. Şimdi bu 39 buraya geldi. Bir tane x kaldı. X eşittir 5 çıktı. Bu bana şunu söylüyor. Diyor ki yani aslında kesrimizin ilk hali x yerine 5'i koyduğumuz zaman 15 bölü 25'miş diyor. Yani şunu yakalıyoruz. Soruda diyor ki bu kesin diyor pay ve paydasının toplamı kaçtır? Yani 15 ile 25'in toplamı nedir? 40'tır. Cevap D şıkkında geldi. Evet, şimdi ben sorunun çözümü çok yer kapladığı için onu sağa öbürünü de sola aldık. Hangisini kullanacağım bir beraber bakalım. Hepsini anlatmayacağım tabii. Burada hangisi benim hoşuma gidiyorsa ondan gideceğim açıkçası. Ben burada ikinci yolu daha çok seviyorum. Nedir? Bir sayının 2 bölü 5'i ile aynı sayının 1 bölü 3'ünün toplamı 22 olduğuna göre bu sayı kaçtır? Şöyle yapalım. 5 ile 3'ü çarpalım. 5 ile çarpalım. 15x diyelim. Sayının kendisi 15x olsun. Sayı. Sonra bunun 2 bölü 5'ini bulacağız. Yani 15x çarpı 2 bölü 5.
Ve yine aynı sayının 1 bölü 3'ünü bulacağız. Bunun toplamının 22 olduğu ifade ediliyor. Şimdi burada ifadeler parça parça yapılıyor. Bak şunlar işte. Şurayı görüyor musun? Şimdi buradan 15'i 5'e böldüm. 3, 2 ile çarptım 6x. 15'i 3'e böldüm 5. Bu arada şurada 15x'i unutuyordum. Bir de oradan ne oldu? 5x oldu. Tamam, değişmedi. 22. Yani 11x eşittir 22 geldi. X'in ne olduğunu anladık. 2 olduğunu anladık. Peki bu sayı kaçtır diyordu. Bizim sayımız en baştan ne demiştik? 15x demiştik. Demek ki cevabımız nedir? 30'dur. Yani B şıkkı. Şimdi bu soruda şu kutu yöntemini aslında kullanmaya ihtiyaç duymuyorum ben. Bu yol bence gayet temiz bir yoldu. Geçiyorum. Değeri 0,75 olan kesirin paydası payına eklenir. Paydasından payı çıkarılırsa değeri ne olur diye sormuş. Şimdi tabii 0,75 aslında 75 bölü 100'dür. Bu da sadeleştirdiği zaman her tarafı 25'e böldük. Buradan 3 kaldı, buradan da 4 kaldı. Aslında değeri 3 bölü 4 olan kesir demek istiyor. Evet. Şimdi paydası payına eklenirse. Şimdi bir dakika. Burada şunu yapmamız lazım aslında. Yani gerçekten deminki soruya benzer bir soru olduğu için. Yani değeri 3 bölü 4 dediği zaman biz 3 bölü 4 diye almıyorduk. Ne alıyorduk? 3x'e 4x diye alıyoruz kesrimizi aslında. Buradan gidelim. Şimdi ne diyor? Paydası payına eklenirse. Şimdi paydası payına eklendiği zaman yukarısına 4x eklenecek. Sonra ne yapacakmışız? Paydasından payı çıkartırsa, yani paydasından 4x yazıyor, oradan da payı çıkartırsak değeri ne olur diye soruyor. O halde burası 7x, aşağısı x kaldı. 7x'i x'e böldüğümüz zaman x'ler gitti. Cevap ne çıktı? 7 çıktı. Cevap Adana'dır. Şimdi burada şöyle bir itiraz gelebilir. Yani burada bir itiraz şöyle gelebilir. Burada hiç öyle almamış, işte 3, 4 almış, 7 bulmuş, 1 bulmuş ve senin bulduğun değerin aynısını bulmuş. Bu çözümün bir hatası mı var ya da sizin çözümünüz bir hatalıdır diyebilirsiniz. Hata yok. Şimdi burada soruyu yazan kişi şunu biliyor. Bunlara ekleme ve çıkartma kendileri üzerinden yapıldığı için x'leri almasak da yine cevap aynı çıkacak. Hani çünkü 4'e eklemek, yani sonunda biz x'in sadeleşeceğini biliyoruz aslında. Bilindiği için de bunu burada yapabiliyoruz. Ama burada şunu yapamazdım. Yukarıya 1 eklendi, aşağıdan 1 çıkartıldı dediği zaman burada kesinlikle x'i kullanmak zorundayız. Yani 3x bölü 4x formatını kullanmak zorundayız. Bu çok önemli. Ama burada asla 3 bölü 4 diye buradaki gibi alamazsın benim dediğim şekilde. Tamam mı? Yani burada anlaşalım. Devam ediyorum.
Gökçe'nin parasının Hale'nin parasına oranı 5 bölü 2'dir. Gökçe parasının kaçta kaçını Hale'ye verirse ikisinin paraları eşit olur diye sormuş. Şimdi burada G ve H harflerini kullanmış. İsimlerin baş harflerini. Tabii 5 bölü 2'yi kullanmış. Şimdi burada bir 10 bölü 4 olayı olmuş. Bu ne şimdi? Niye yapıldı böyle bir şey? Öyle ya. Hocam nereden çıktı bu 5x, 2x diyecektik, geçecektik. Şimdi burada mantık şu. Cümlenin ikinci kısmında paraların eşit olmasını istiyor. Eşit olması için de şu an toplamda 5, 2 daha 7 yapıyor. Şimdi 7 2'ye bölünmüyor. O yüzden diyor ki ben bunları katlayayım. 10'a 4 diye düşüneyim. Sonra G'nin yerine 10x yazayım. H'ın yerine 4x yazayım. Bak bunların toplamı 14. Şimdi bunların çok güzel 2'ye bölünür diyor. Evet öyle yapmış bak. Şimdi 14x ya. Şimdi soruda diyor ki kaçta kaçını Hale'ye verirse diyor ikisinin parası eşit olacak. Yani aslında paraların bizim ne olmasını istiyoruz? 7x 7x olmasını istiyoruz. Yani Gökçe'nin parası 7x olsun. Hale'nin parası da 7x olsun. Evet. Bunlar olsun istiyoruz. O zaman Gökçe'ye bakar mısın? Gökçe ne yaptı? 10x'ten 3 parçayı verdi. Öyle değil mi? Bak 10x'ten 3 parçayı verince 7x'i kalır. Yani bu Gökçe'deki en son para. Yani Gökçe ne yaptı? 3x verdi diyeceğiz. O halde parasının kaçta kaçını verdi dediysek ne diyeceğiz? 3x bölü 10x kısmını verdi. Bunlar sadeleştirildiği zaman cevap ne gelecek? 3 bölü 10 gelecek. Yani Denizli cevabımız. <clears throat> Evet. Şimdi burada ne diyor? Fatih parasının 1 bölü 3 ile çikolata 2 bölü 1'li <laughs> bunu okuyamıyorum bazen de tekrarlayacağım. Evet, 6. soruya tekrar bakmamız lazım. <clears throat> 6'yı unutma Ali. Şöyle yapayım. Evet, 6. soruya bakıyoruz şimdi. Fatih parasının 1 bölü 3'ü ile çikolata, 2 bölü 5'i ile kola ve kalan parasının 1 bölü 8'i ile sakız alıyor. Geriye 2 TL'si kaldığına göre demiş. Şimdi bunu nasıl yapsak? Ben şöyle yapacağım. Şimdi 3, 5 ve 2. Bunların hepsinin birleştiği sayı nedir? 30'dur. Bak ikinci yola bak. Çözüm burada yapılmış. Tüm parası 30x olsun. Çünkü 3, 5, 2'nin ortak katıdır demiş. Yani biz parayı ne alacağız? 30x alacağız. Şimdi bakalım nasıl parçaladı bu bunu. Şuradan bir kaybolayım ben. Bunun 3'te 1'i nedir? 10x'tir. Şimdi 10x'e ne aldı bu? Çikolata aldı.
Tamam. Sonra geriye ne kaldı? Kalan burada 20. Öyle değil mi? 20 kaldı. Ama öyle demiyor. 2 bölü 5 ile diyor. Kalandan bahsetmiyor şu an. O zaman biz hala 30'un 2 bölü 5'ini bulmamız lazım. 30'un 5'te 1'ine 6. 2 katı ne? 12x. 12x ile ne yaptı? Kola. Şimdi bakalım ne kadar tüketti. Bak şimdi burada 10x, 12x daha 22x gitti. Ne kadar kaldı? 8x kaldı. 8x'in yarısına da ne yapmış? Sakız almış. 8x'in yarısı ne? 4x. Burada sakız alıyor. Şimdi ne kaldı biliyor musun? Bunların hepsine bakıldığı zaman geriye 4x parası kaldı. 4x kalan. Soru bize geriye 2 TL kaldı dediğine göre 4x'in 2 olduğunu anladık. O halde x nedir? 1 bölü 2'dir. Kolaya ne kadar para verdiğini soruyor. Kolaya verilen para şurasıydı bak. Burayı hatırla. Demek ki ne yapmamız gerekiyor? Şunu şöyle alayım ben. 12 çarpı x diye onun yerine 1 bölü 2 koyduk. Ne vermeliymiş kolaya? Veriyormuş daha doğrusu. 6 TL veriyormuş. Cevabımız nedir? Edirne'dir. Ben bu çözümü yaptım. Biraz daha açıklayıcı olmaya çalışıyoruz. Zaten bu videonun amacı da bu. Parça parça hani nerelerde ne geldiği daha iyi göstermek amacımız. Geçelim. Gizem şimdi ne yapıyormuş? Her gün cebindeki paranın 2 bölü 5'ini harcıyor. 3 gün sonra cebinde 108 lirası kalıyor. Şimdi bak. Burada her gün aynı oranda bir değişim var. 2 bölü 5'i, 2 bölü 5'i, 2 bölü 5'i. Şimdi paydaya bak. Burada payda da ne yazıyor? 5 yazıyor. Şimdi kaç kere biz bunu 2 bölü 5 yapacağız? 3 kere. O halde 5'in küpünü al. 5'in küpüne 125. Ben Gizem'in parasını 125x diyeceğim. Şimdi mesela 4 gün devamlı bunu yapsaydı bu sefer 500'e 4 diyecektik. O zaman da 625 diyecektik. Evet, öyle olacaktı. Devam ediyorum ben buradan. Şimdi ne yapıyor? Her gün cebindeki parasını 2 bölü 5'ini harcıyor. Şimdi bunun 2 bölü 5'ini bir harcayalım. Şimdi bunun 5'te 1'ine 5'te 1'i 25. Ondan sonra peki 2'ye katla 50. 50'si gitti bunun. O zaman ne kaldı geriye? 75x kaldı. Kalan bu. Evet. Sonra tekrar devam ediyorum. Niye oraya çizdiysem bunu 2 bölü 5'ini alacağım. 5'e böl 15. 2'ye çarp 30. 30 daha gitti. Ne kaldı? 45x. Şimdi bir daha yapacağız bunu. Şimdi bunun 5'te 1'i 9, 2'ye çarp 18. 45'ten 18 çıkarsa 27x. Şimdi 4. günün sonunda kalan para bu işte. Bunun 108 olduğu söyleniyor.
Ha, demek ki x buradan ne gelecek? X eşittir 4 gelecek. İşte bak burayı açıkladım ben. İkinci yola girdim yine bu soruda da. Genelde ikinci yollar benim hoşuma gitti açıkçası. Şimdi soru neydi? Başlangıçtaki parası ne kadar diye sormuştu. O zaman ta buraya geleceğiz biz en başa. Demek ki ne yapacağız? 125'i x'i 4 bulduğumuza göre 4 ile çarpıyoruz. 2 katı 250, 4 katı nedir? 500'dür. En başta ne kadar parası varmış? 500 lirası varmış. Yani cevap B'de çıktı. Devam edelim. Şimdi 8. soru. Bir top bırakıldığı yüksekliğin 2 bölü 3'ü kadar zıplıyor. Belli bir yükseklikten bırakılan top 3. kez yere çarptığı anda düşey doğrultuda toplam 174 santim yol aldığına göre ilk bırakıldığı yükseklik kaç santimdir? Bak burada gene olay aynı. Tam tamına bu top 3 kere zıplıyor diyor. 3 kez zıplıyor. O yüzden paydaya bak 3. Bunun 3. kuvvetini al. 3 üzeri 3 ne yaptı? 27. Biz bunun 27x santim yükseklikten bırakıldığını düşünelim. İşte buradaki olay. Evet. Şimdi bir hesap yapacağız. Şimdi top şurada. Nereden bırakıldı? Belirli bir seviyeden bırakılmış. Evet, bilmiyoruz ne kadar yerden bırakıldığını. Top aşağı düştü. Çok kötü çizdim ama bir toparlayabilirim sanki. Bir daha deneyeceğim. Şu biraz eğik düşsün. Tamam. Şimdi buradan düştü. Bu düşen yükseklikte 27x'tir diyeceğim. Şimdi ne kadar yükseliyormuş? 3, 2 bölü 3'ü kadar yükseliyor. Yani bunun 3'te 1'ine 9. 2 katına 18. 18 yükseldi. 18 geri düşer. Yani şurası 18x. Burası da 18x. Devam edelim. Şimdi tekrar yükseldi, indi. Bu sefer 18x'in 2 bölü 3'ü. Bunun 3'te 1'ine 6, 2 katına 12x. Şimdi bir dakika. Kaç kere çarptı şimdi bu? Bir kere çarptı. İki kere çarptı ve üçüncü kez de çarptı zaten. Evet. Şimdi orada mı soruyordu? Üçüncü kez yere çarptığı anda. Evet. Oldu. Buraya kadar. Şimdi bak burada 24x var. 24. Şu ikisinden dolayı. Burada 36x var. Ve burada da yukarıdan bırakıldığı için 27x var. Bir de o yüksekliğimiz var. Bunları topladığımız zaman kaç gelecek? 87x geliyor. İşte şuradaki işlemi anlatıyorum ben size. Yani 87x neye eşittir? Alınan dikey, yani düşey eksende alınan yoldan bahsediyor. 174'e eşittir. X'in değeri ne geliyor buradan? Bir bakalım. 2 geldi. Tamam. O halde ilk bırakıldığı yükseklik sorulduğuna göre cevabımız nedir? 27'nin 2 katı 54'tür. Yani 54 santimetre yükseklikten bırakılmış. Cevabımız Ceyhan çıktı. Evet. Durum bu.
Şimdi evet, bu soru nasıl bir soru bir bakalım. Zeytinyağı dolu bir şişe tartıldığında 1350 gram geliyor. İçindeki yağın 1 bölü 3'ü kullanıldığında şişe 1200 gram geldiğine göre boş şişenin ağırlığı kaç gramdır? Şimdi burada boş şişenin ağırlığını x gram denmiş. Burayı görüyorsun. Ben yine de büyüteyim mi? Gerek yok, görüyorsun. İçerisindeki yağ miktarına da şuraya kadar yağ olduğunu, dolu olduğunu düşünelim. Burası yağ. Ne olsun? 3y demiş. Niye 3y demiş? Çünkü 1 bölü 3'ü dediği için 3'e bölünebilsin istiyor. Şimdi bu anlamda biz şunu yazabiliriz. Yağ tamamen doluyken bir de kabın kendi ağırlığı var. Şişenin kendi ağırlığı var. Bu 1350'dir. Sonra ne diyor? 1 bölü 3'ü kullanıldığı zaman o zaman geriye hani 3y'nin 1 bölü 3 y olduğu için o gittikten sonra 2y kalır. Kabın ağırlığı, şişenin ağırlığı değişmiyor. Bu da x. 1200 yaptı. Şimdi biz taraf tarafa bir çıkartalım. Taraf tarafa çıkarttığımız zaman x'ler birbirini götürür, y kalır. 1350'den de 1200 çıkarsa ne kalacak? Bir bakalım. <clears throat> Pardon. 150 kalır. Evet. Y'yi biz 150 bulduk. Şimdi bu 150'yi alıp bir yerde yerine koyacağız. Nerede yerine koyacağız? Şurada. 150'yi burada yerine koyduğumuz zaman şurası 300 yaptı. Sonra 1200'den 300 çıktığı zaman da x ne çıktı? 900 çıktı. Bize sorulan neydi? Boş şişenin ağırlığı, yani x sorulduğu için cevabımız nedir? 900'dür. Evet, durum bu. Efendim soruya bakalım. Bir çubuğun bir ucundan 1 bölü 7'si kesildiğinde orta noktası 4 santim kayıyor. Buna göre çubuğun ilk boyu kaç santimdir diye soruyor. Ben sana şunu söyleyeceğim. Şimdi bir çubuğun ortasından, daha doğrusu şöyle diyelim. Bir çubuğun bir kenarından ne kadar kestiysen orta noktası onun yarısı kadar değişir. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Şimdi bunu sonradan temizleyeceğim de. Diyelim ki bir çubuk var. Bunun orta noktası şurası. Ve sen gittin şuradan 10 santim kestin. Bunu attın çöpe. O zaman bunun orta noktası demin şurasıydı ya. O bu tarafa doğru 5 santim kayıp yeni orta nokta oluşur. Anladın mı? Ya şurası yok bu arada. Yani şu kayma miktarı nedir? 5 santimdir. Hep kesilenin yarısı kadardır. Şimdi bu soruda ne diyor? Bir çubuğun bir ucundan 1 bölü 7'si kesildiğinde, şimdi şöyle kabul edelim. Biz çubuğun tamamına x desek, o zaman 1 bölü 7'si x bölü 7'dir. Ama bunun yarısı kadar orta nokta kayıyordu. Demek ki bunun yarısı kayma miktarına eşit olmalıdır. Yani 4'e buradan 14, Yani 8 kere 7'den ne geldi? 56 geldi. Demek ki çubuğumuzun boyu neymiş? 56 santimmiş. Evet. Burada tabii uzun uzadıya bir çözüm var şurada. Bu tabii en temel çözüm, onu söyleyeyim. En saf çözümdür bu. Burada da orta noktası benim bahsettiğim şey. Çözümümüz bizim sadece şurası olacak. Geçiyorum. Neymiş cevabı? Bunun B'de geldi. Evet, bir bakalım. Efendim bu soruda ne diyor? Oğuz, Devrim ve Seçkin eşit hisseli olacak şekilde bir şirket satın alıyor. Oğuz alış fiyatının 3 bölü 7'sini, Devrim ise 4 bölü 7'sini karşılıyor. Seçkin ise bir ay sonra ikisine toplam 280 bin lira ödeme yapıyor. Buna göre Seçkin'in verdiği paranın kaç bin lirasını Devrim alır? Şimdi şöyle düşüneceğim. Paydalara dikkat ettiysek paydalar 7. Bir de 3 kişi de öyle var. Ben o yüzden ne alayım? 7 çarpı 3 alayım. 21x alayım. Yani bu şimdi toplam hissenin fiyatı. Toplam hisse fiyatı bu. Şimdi normalde kim var sırada ilk önce? Oğuz, sonra Devrim ve Seçkin var. Her birine normalde düşmesi gereken hisse 7x. Onları ben şöyle yazayım. Şuradan bu arada çekileyim ben, gözükmeyebilir. Her birine 7x düşmeli değil mi? Çünkü 21x toplamdaki hisseydi. Fakat Oğuz alış fiyatının 3 bölü 7'sini karşılıyor. Yani 21x'in 3 bölü 7'sini bulalım. 7'ye böldüm bunu 3. 3'e çarptım 9. 9x'ini Oğuz veriyor. Oğuz bunu verdi. Şimdi Devrim ne yapıyor? Devrim de 4 bölü 7'sini. Bunun 4 bölü 7'sini bulalım şimdi. Şimdi 7'ye böldüm 3. 4'e çarptım 12. O da 12x'ini veriyor. Peki. Şimdi bundan sonra şu oluyor. Bir ay sonra Seçkin ikisine toplam 280 lira para veriyor. Şimdi Oğuz ne kadar fazla verdi? Onu bir konuşalım. 2x. Sonra Devrim ne kadar fazla verdi? 5x. Ha. Yani aslında onların verdiği para 7x toplamda. İşte bunu Seçkin karşılamak için 280 lira veriyor. Burada ne anladık? Demek ki x değeri kaçtır? 40'tır. Peki. Bizim merak ettiğimiz neydi? Devrime verilen para ne kadar? Devrime verilen para bu olmalı. Yani biz x'i 40 bulduk ya. O halde burada x yerine 40'ı koyduğumuz zaman ne çıkacaktır? 200. Burası ne oldu? 200 oldu. Demek ki 200 bin lira Devrim alırmış. Cevabımız E şıkkı. Şimdi burada baktığın zaman şirket 42 x lira diye hesapları yapılmış. Aslında benim yaptığım hesapların aynıları.
Sadece ben 3 kişi olduğu için payda da 7 olduğu için 21 almayı seçtim. Bu çözüm kitapta 42x alınarak yapılmış. Aslında aynı mantık, bunu söyleyeyim. Fark etmiyor. Şimdi şunu da anlatayım. Yani normalde sadece bu çözümü açıklamak değil bizim derdimiz. Yani sağ tarafta ya da alt tarafta kitabın bulunduğu yerde çözümü uzun uzun anlatmak değil. Daha açıklayıcı bir şeyimiz varsa videolara dökebilmek. O açıdan ben bunu daha açık seçik bulduğum için çözümü bu şekilde yaptım. Evet, bu soruda ne demiş? Bir sürahide bir miktar su vardır. Sürahi içindeki suyun 2 bölü 3'ü kadar su eklenince sürahinin 1 bölü 8'i kadar su taşmıştır demiş. Çözüme bakalım. Sürahinin içerisindeki su miktarı x litre olsun. 2 bölü 3'ü kadar su eklenince x artı 2 bölü 3x yani 5x bölü 3 litre su olur diyor. Yani ekledikten sonraki halimiz bu. Sürahinin tamamı y litre olsun. O halde 1 bölü 8'i kadar su taştığına göre diyor. Bak olayı anladın mı? Şimdi şöyle bir sürahi var. Bunu tamamına y dersek diyor. Bunun şu taşan kısmı da şu ya. Bu da neymiş? Aslında 8'de 1 olduğuna göre y bölü 8'dir. Yani y artı y bölü 8 senin toplamda koyduğun su. 2 bölü 3'ü kadar su ekleniyor diyor. Zaten içerisinde şöyle düşün, x vardı. Şurada x vardı. Sen bir de ne koydun? 2 bölü 3 daha koydun. Koydun ama o buraya da aktarıldı. O halde x artı nedir? 2x bölü 3 durumu çıktı karşımıza. Evet, buradan işlemlerimizi bir yürütelim. 8, 9, y bölü 8. Şurada ne var? 3, 5x bölü 3. Sorulan neydi? Başlangıçta sürahinin ne kadarı doldu? O zaman bana x bölü y soruluyor, tamam mı? X bölü y'yi arayacağım. X bölü y dedim. Ne yapalım? Şu buraya gitsin. Y aşağı insin. 5 de buraya gitsin. Bu şekilde çapraz yer değiştirme yapalım. O halde 9 orada duruyor zaten. 3 yanına gitti. 8 orada duruyor. 5 yanına gitti. Evet, cevabımız 27 bölü 40 geldi. Daha da, bu sadeleşmiyor zaten. Cevap bu. Nerede? Ceyhan'da. Ne diyor soruda? Eşit hacimli 3 su kabının her birinde eşit miktarda su vardır. Birinci kaptaki suyun 1 bölü 3'ü ikinci kaba döküldükten sonra ikinci kapta oluşan suyun yarısı üçüncü kaba dökülüyor. Son durumda üçüncü kap dolduğuna göre başlangıçtaki kapların yüzde kaçı doludur demiş. 3 tane kap hayal et. Bunların her birinin toplam hacmi yani Y ve içerisindeki su miktarı da eşit dediği için hepsini X aldık, tamam mı? Diyor ki cümlede birinci kaptaki suyun 1 bölü 3'ü, yani X'in 1 bölü 3'ü buraya dökülüyor diyor. Şimdi zaten 1 bölü 3 döküldüğü zaman buradaki oluşan miktar nedir? X vardı zaten, bir de 1 bölü 3'ü X bölü 3. Ne çıktı burası? 4x bölü 3 çıktı.
Burada oluşan miktar bu. Sonra diyor ikinci kapta oluşan suyun yarısı. Bunun yarısı ne? Bunun yarısı ne? 2x bölü 3. Bu sefer buraya 2x bölü 3 ekleniyor. Yani x var zaten, bir de 2x bölü 3 ekliyoruz. Buradan hangi değeri yakalıyoruz? 5x bölü 3. Buradaki olan bu. Üçüncü kap tamamen doluyormuş. Ha, o zaman x vardı zaten. Bir de eklenen yo 5x bölü 3 oldu direkt zaten. Tamam. Yani 5x bölü 3 eşittir. Kabın tamamı y idi. Bize sorulan da şu. Başlangıçta kapların yüzde kaçı doludur diyor. Yani aslında biz x bölü y'yi bulmalıyız. X bölü y diyelim. Ne oldu? 3 bölü 5. Şimdi 3 bölü 5 de bu şu anlama geliyor. Yani yüzde kaçı? Yüzde t'si diyelim. Yüzde t diyelim. Evet, çarpaz çarpımı yapalım. 5t eşittir 300. 300'ü 5'e bölersem 60 çıkar. Sorumuzun cevabı nedir? %60'ı doludur diyeceğiz. Yani E şıkkını işaretleyeceğiz.